Siyasetin gündeminde ise CHP'deki iktidar kavgası var. Uzun zamandır köşesine çekilen Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce sessizliğini bozdu. Eski partisi için Atatürk gelse kurultay şansı zor olur dedi. Altılı masaya da eleştirileri oldu. Masa zor olanı kaybetmeyi başardı diye konuştu.
Atatürk gelse kurultay şansı zor olur. Bu sözler Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'ye ait. İnce, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki kurultay sürecini değerlendirdi.
Ben başka partinin genel başkanıyım. Cumhuriyet Halk Partisi başka parti. Yarışın ne olacağını tahmin ederim ama tahminim şu. Atatürk gelse kurultay şansı zor olur. Yapı dönüştürüldü çünkü.
Gazeteci İsmail Saymaz'a konuştu Muharrem İnce. Altılı Masa ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun zor olanı başararak seçimi kaybettiğini savundu.
Altılı Masa zoru başardı. Bu seçimde kazanmak değil kaybetmek zordu. Kaybetmeyi başardılar.
Muharrem İnce, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerinde olsa seçim gecesi istifa edeceğini de söyledi. Kılıçdaroğlu genel başkanlık koltuğunda oturduğu sürece büyük şehirleri kaybedeceğini de öne sürdü.
CHP'de ise değişim tartışmalarının gölgesinde Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu Merkez Yönetim Kurulu'nu topladı bugün. Haliyle toplantı sonrası haberciler parti sözcüsü Faik Öztrak'ı soru yağmuruna tuttu. CHP yönetimi Ekrem İmamoğlu'nun değişim çağrısıyla yayımladığı manifestoya ne diyor? Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın Ankara'ya başlattığı yürüyüşün sonunda ne olacak? Ama hep tek bir yanıt geldi. MYK'da gündeme gelmedi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun dün açıkladığı manifesto ile ilgili bir değerlendirmeniz var mı? Bu konu MYK'da gündeme geldi mi?
Hayır, gelmedi.
Değişim çağrılarının gölgesinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Merkez Yönetim Kurulu'nu topladı. Gündemde Ekrem İmamoğlu'nun kurduğu internet sitesi ve yayımladığı manifesto var mıydı? Bu konu genel merkezde nasıl yankı buldu? Toplantı sonrası kameraların karşısına geçen parti sözcüsü Faik Öztrak'a bu sorular tek tek yöneltildi. Ancak o sorulara tek cümlelik yanıt verdi. Gündeme gelmedi dedi.
MYK da gündeme gelmedi. Şu anda MYK sözcüsü olarak açıklama yapıyorum. Parti sözcüsü olarak açıklama yapıyorum.
Bolu'dan Ankara'ya adalet ve değişim yürüyüşü başlatan Tanju Özcan'ın durumu da bir kez daha soruldu Öztrak'a.
Geçen defa bununla ilgili görüşlerimi açıklamıştım. Daha fazla bir şey söylemeye gerek yok.
Şehit Türk diplomat Osman Köse'nin intikamı 3 yıl geçse de alındı. MİT o eylemin azmettiricisi terör örgütü elebaşı Hasan Kod adlı Celal Kaya'yı Irak'ta etkisiz hale getirdi.
Ömrünü hem yurt içi hem de sınır ötesinin huzurunu bozmak için harcadı. Ellerinde Türk diplomat Osman Köse'nin kanı vardı. Erbil'deki o kanlı saldırının azmettiricisiydi. Ses getirecek yeni eylemleri hedefliyordu. Amacına ulaşamadan sarı torbaya girdi. Bölücü örgüt PKK'nın elebaşısı Hasan Kod adlı Celal Kaya Irak'ta etkisiz hale getirildi. Süleymaniye'deki kritik operasyonun altında Milli İstihbarat Teşkilatı'nın imzası var. Terörist Kaya'nın Türkiye'de eylem arayışında olduğu belirlendi, hedef listesine alındı. Daha kadrolarına istihbarat sağlamak üzere çalışırken saha ajanları her adımını yakından takip etti. En uygun anda da düğmeye basıldı. Nokta operasyon başarıyla sonuçlandı. Diplomat Köse'nin kanı yerde kalmadı. Hasan Kod adlı Celal Kaya, terör örgütü PKK'nın istihbarat yapılanmasında sorumlu seviyede faaliyet gösteriyordu. Yurt içi ve yurt dışındaki eylem ve katılım çalışmalarını bizzat organize etti. Başını çektiği terör şebekesi, Irak'ın kuzeyinde görev yürüten Türk Silahlı Kuvvetlerine karşı bölgede bilgi topluyordu.
Polis ve zabıta kaçak göçmenlere ve Arapça tabelalara yönelik harekete geçti. İstanbul'da iki ayrı denetim.
Ümraniye Esenler, Güngören ve Kağıthane'de kaçak göçmenlere yönelik denetim yaptı. Denetimlerin ilki Avcılar, Küçükçekmece, Büyükçekmece, Kadıköy, Bakırköy, Beyoğlu, Bağcılar, Esenyurt, Fatih ve Zeytinburnu'na eş zamanlı yapıldı. 25 tur teknesi denetlendi, 1482 yabancı uyruklu kişinin kontrolleri yapıldı. Evraklarının süresinin geçmiş olduğu tespit edilen 12 tekne hakkında işlem gerçekleştirildi. 354 kaçak göçmen de yakalandı. İkinci denetimde Ümraniye, Kağıthane, Esenler ve Güngören'de yapıldı. Akşam saatlerinde yapılan denetimde şahsi araçlar durduruldu. Şüphelilerin kimlik ve evrakları kontrol edildi. Evraklarında eksik bulunan ve adresleri başka illerde görülen kişiler gözaltına alındı. İl Göç İdaresi'ne gönderildi. İzmir'de de zabıta tepkilere neden olan Arapça tabelalar için harekete geçti. Konak ilçesi Basmane semtine operasyon yaptı. Operasyonda bazı iş yerlerinde asılı Arapça tabelalar söküldü. Spiral yardımıyla kesilen tabelalar bulundukları yerden kaldırıldı. Ekiplerin son birkaç gün içerisinde 100'e yakın araçta tabelayı kaldırdığı öğrenildi.
Polislere, zabıtalara teşekkürler. Belediyeler böyle faydalı hareketler yapa dursun. Bazı gazeteci arkadaşlar hala kaçak göçmen sorununun sosyal, ekonomik, sosyoekonomik, sosyokültürel, asayiş, güvenlik boyutlarıyla ilgili polyanlacılık oynamaya devam ediyor. O da ayrı mesele. Hayat pahalı, can ucuz. Ankara'da kamuoyunun uzun süre takip ettiği istek şarkı davasında karar çıktı. Müzisyen Onur Şener'i katlettikleri için yargılanan sanıklardan ikisi 25'er yıl hapse mahkum edildi. 3 sanıksa beraat etti.
Sahneden inmesini beklediler, çıkışta vahşice katlettiler. 25'er yıl hapis cezasına çarptırıldılar. Kamuoyunda istek şarkı cinayeti olarak bilinen müzisyen Onur Şener'in öldürülmesine ilişkin davada karar çıktı. Sanıklardan İlker Karakaş ve Ali Gündüz 25'er yıl hapse mahkum edildi. Semih Soyalp ile tutuksuz sanıklar Jale Erberk ve Gözde Gündüz ise delil yetersizliğinden beraat etti. Korkunç olay 2 Ekim 2022'de Ankara'da meydana gelmişti. Bir eğlence mekanında sahne alan müzisyen Onur Şener ile yanına gelen sanıklardan İlker Karakaş arasında tartışma çıktı. Araya müşteriler girdi. Karakaş ve diğer sanıklar bardaklarıyla dışarı çıktı. Şener de bir süre sonra iş yerinden ayrıldı. Ancak çıkışta sanıklarla karşılaştı. Aralarında çıkan tartışma kavgaya dönüştü. Kırılan cam bardakla boynundan yaralanan Şener olay yerinde yaşamını yitirdi. İddianamede kasten öldürme suçundan 5 şüpheli için ağırlaştırılmış müebbet isteniyordu.
Onur Şener için adalet diyelim, ne diyelim. Kırgız üniversite öğrencisi Bulgaristan'a gitmek için İstanbul'a gelmişti. 10 gündür de kendisinden haber yoktu. Genç kadının başına bir şey geldiğine kesin gözüyle bakılırken hikaye bu kez görece mutlu sonla bitti. Kayıp Jazgül Ümraniye'de sağ salim bulundu.
Günlerdir yürekler ağızdaydı. Ailesi, onu yeni tanıyanlar, polis ekipleri, herkes onu arıyordu. Gelecek güzel bir haberi bekliyordu.
Daha konuşmak istemiyorum. Bulunmuş, annesinden bir bilgi alırsınız lütfen. Evet, bulunmuş, içerideymiş.
Beklenen o güzel haber geldi. 22 Haziran'da geldiği İstanbul'da kaybolan Kırgız üniversite öğrencisi Yazgül Samuratova polisin çalışmasıyla 10 gün sonra Ümraniye'de bulundu. Kadıköy Hasanpaşa Polis Merkezi'ne getirilen Yazgül Samuratova işlemlerinin tamamlanmasının ardından polis merkezinden ailesiyle birlikte ayrıldı. Samuratova'nın arandığı süre boyunca yabancı uyruklu kişilerin yanında kaldığı öğrenildi. Üniversite öğrencisi Ümraniye'de bulundu. Bulgaristan'a gitmek için 22 Haziran'da Kırgızistan'dan İstanbul'a gelen 20 yaşındaki üniversite öğrencisinin Kadıköy'de 24-25 Haziran tarihleri arasında iki farklı esnafın yanında kaldığı ortaya çıkmış. Ardından Hasanpaşa Polis Karakolu'na girdiği ve çıktığı anlar karakolun çevresindeki güvenlik kameralarına yansımıştı. O günden sonra Samuratova'dan bir daha haber alınamamıştı.